Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle harika bir bebek hediyeliği yapacağız. Herkesin çok büyük favorisi olan bebek hediyeliği. Malzemelerimizi gösteriyorum size. Kalıbımın içine yağ sıkıyorum. Daha rahat çıkması adına. Yağ iyice her yerine parmağımla yayıyorum. Kalıbım yırtık arkadaşlar. Yırtık diye kalıbımı atmıyorum. Etrafını koli bantıyla iyice sıkıca sabitledikten sonra kullanabilirim. Nitekim bununla 20 tane hediyelik yaptım. Esansımı içine ekliyorum. Daha sonra kıvamına göre ayarlayıp suyumu koyduktan sonra kalıbımın içine taş tozu karışımımı koyuyorum. Kalıbıma iyice vuruyorum. Her yerine taş tozumun yayılmasını istiyorum. Bebeğime geçiyorum. Pembiş bebeğimizi de yapıyorum. Aynı şekilde gene. Kalıbıma iyice vuruyorum ki hava kabarcıkları çıksın ve kalıbımın her yerine karışımım ulaşmış olsun diye. Evet, taş tozlarım dondu. Nazikçe alttan bastırarak yanlardan da çektirerek çıkarttım. Bebeğim bakın muntazam hava kabarcığı hiç yok, çıktı. Şimdi kalıbımı hani dedim ya koli bandı yapmıştım. Koli bandı ile kenarlarını sarmıştım hiç akma olmasın diye. Bu kalıp biraz böyle arkadaşlar. Çünkü kenarları aşırı sivri olduğu için yani bu kalıp illaki deforme olacak bu şekilde. Son haline yakın bir görüntü oldu. Hadi şimdi diğer işlemlerine geçelim. Evet, sedefli beyaz boyamla kokulu taşımı güzelce boyuyorum. Önce bebeğin altındaki donunu boyuyoruz. Boyaması çok keyifli arkadaşlar. Çünkü taşımı çok az. Yani çok rahat. Ve elimdeki fırça küçük kesik fırça. Ben bu fırçayla çok rahat kullanıyorum. Fırça herkesin eline göre değişir. Ama bu inanılmaz rahat bir fırça arkadaşlar. Boyam da aynı şekilde taşsa bile çok görünmeyecek. Rahat bir boya. Bu şekilde her yerini güzelce boyuyorum ve hediyeliğimin son haline geliyoruz. Dikkat ederseniz boya da çok az kullanılıyor arkadaşlar. Akrilik boyalar gayet bereketli. Çok az gidiyor. Taşta çok boyayı emmiyor. Boyaların da, işte taş tozunun da, fırçanın da satışı hepsi sayfamızda mevcut. Aşağı açıklama kısmına ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi boyama işlemimiz bitti arkadaşlar. Hızlı yapıştırıcımızla bebeklerimizi melek kanadımıza tam olarak sabitliyoruz. Kalıptan çıkış yönüne doğru. Kalıptan altı biraz yamuk çıkmış olabilir. Bir tarafında pütür kalmış olabilir. Bunları da baz alarak kalıbımızı, pardon bebeğimizi tam olarak melek kanadına oturtuyoruz. Bu aşamada soğuk silikon, soğuk spreyimizi ben kullanmadım ama isterseniz kullanabilirsiniz. Yapıştırıcının satışta sayfamızda mevcut. Aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim.
Şimdi mıknatıs aşamasına geldik arkadaşlar. Bunu yaparken mutlaka taşınıza bir tane mıknatıs yapıştırın. Taşınız dolapta kaymıyor ise mutlaka ikiye çıkartın. Benim taşım dolapta kaydı, bir tane mıknatısla yetmedi. Ağır geldi. O yüzden ikinciyi de denedim. Siz de mutlaka deneyin. Burada soğuk spreyi kullanmak durumundayım. Çünkü mıknatısların çekim gücü olduğu için birbirlerine yapışıyorlardı. Hemencecik saniyeler içinde yapışması için spreyimi kullandım. Spreyi kullanmama sebebim çok aşırı ağır koktuğu için. Evde çocuğunuz varsa sizin de bilginiz olsun. Aşırı ağır kokuyor. Bu sebepten dolayı ben çok fazla kullanmak istemiyorum. Bu şekilde yaptık. Hepsi bitti. Şimdi son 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 aşamasına geldik. Bu şekilde 8'e 8 kraft kutularım var. Kraft kağıdı ile yapılmış üstü asetat şeffaf, şeffaf kutularım ve doğal rafya olarak satılan rafyalarım var. Altındaki görüntü hoş durması açısından ekliyorum. Bunlardan çok az ekliyorum. Yani bunların maliyeti de çok düşük ürünler zaten. Bu şekilde son hali. Kenarlarını da bantlıyorum ki kutu açılmasın ya da işte açılıp kırılma yapmasın diye. Tamamıyla sağlam olsun, sabit olsun işimiz. Evet, bu şekilde hepsi bitti. Şimdi etiketlemesini yapacağız. Etiketini de gene kendim tasarlıyorum. Sadece çıktısını alıyorum. Karton etiket ya da işte yapışkan etiket olarak kullanabilirsiniz. Ben karton etiket yaptım çünkü önce tül yapacaktım süslemeyi. Ama tülde kırılma ihtimalini düşündüm. Annemiz üzülsün istemediğim için kutuya geçtim. Kutuya da silikonla yapıştırmam gerekecek ama yapışkanlı kağıt da var. Bu arada isterseniz tasarım ile birlikte çıktı da siparişlerinizin içine ekleme sağlıyoruz. Ayrıca arkadaşlar aşağı yorumlar kısmına dilediğiniz soruyu bırakabilirsiniz. Muhakkak cevap veriyorum. Instagram hesabımızdan da bilgi alabilirsiniz. Sipariş verebilirsiniz ürünlerin siparişi için. Ürün alımı sonrasında yapım aşamaları konusunda da WhatsApp'tan destek sağlıyoruz. Yani ben yapamam edemem demeyin, her şekilde ürünü sattıktan sonra desteğimizi sağlıyoruz. Siparişlerim hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müşterim de çok memnun kaldı. Ben de yaptığım işten çok memnun kaldım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyorum.